Bakalım çeşitlilik nasıl olacak özellikle ajan tarafında.
Evet, Russ bu arada Ascent'te normalde zaten bir süredir Sage oynuyor. Bunu Challengers'ta ve elemelerde de gördük.
Evet. Lego'dan bir duelist tercihi geldi. Ee, o da <laughs> Viper'ı bence bıraktığı için şu an çok mutlu olabilir. <laughs> Zaten tweetinde gördüm hemen arada.
Hı hı.
Yani hani çok iyi bir Viper performansı ortaya koydum der gibiydi.
Ajanını seç.
Oyunu şu an A'da kabul ediyor olabilirler. Üçüncü oyuncu da oraya doğru geldi ve B split çok rahat olabilir çünkü rotasyon kesildi. Tek bir oyuncuyla karşılaşacaklar.
Evet, dediğin gibi spawn'da da smoke içerisinde bir Kuzur var. Site içerisindeki oyuncunun üzerine gidecekler. O da Maikos olacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten spawn'u bayağı zorladılar. Kero'dan entry geldi ve B site artık bomboş. Spike plant gelecek. Bu arada Siyan'a çok güzel bir şok oku gelmiş durumda.
Oo.
Kero'dan ve Spike kuruluyor.
Kendisi de aynı şekilde bir tane gönderdi. Entry aimdll'den Russ arka arkaya çok hızlı gelişen arka arkaya killer ve B B L çok rahat.
Oh no! İnanılmaz. Bunun site'den çıkışını yakalayabilir. Ki spawn'u şimdi gördü. Ve artık Spike plant gelecek. on beş saniye hala B geleceğini düşünüyor şu an tabii Cyber Skull.
Yani burada trade'li bir oyunla birlikte Russ'ın elindeki o, yani Vandal'ı almak isteyeceklerdi ama üç tane mermi Kuzur'dan hata yok.
Oo.
Yerden alınan bir tane Vandal var. dört ve dörtte
Vandal en arkada kalacaktır diye tahmin ediyorum. En azından öndeki oyuncular pistolle dikkat dağıtacaktır ve böylece Kuzur bir silah daha düşürmeye e, çalışabilir. Heaven tarafında aimdll Spray devamında Zodiac hata yapmıyor. Şimdi Legoo side'da elinde Phantom var. Site'a atladılar. Lego'dan ilk kill geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu arada tek başına kaldı Legoo.
Bir düşman kaldı.
Bir kill daha alıyor ama yani bu eco round için çok fazla hasar alan bir B B L var. Kuzur da üçüncü kill ile beraber oradan kaçacak. Yani neredeyse full eco'ydu.
Tek tabanca.
Şimdi Maikos backside'da. Taret de bu arada Lego'yu gördü tekrar. Legoo Taret'i vurdu. Backside'da bir oyuncu olduğunu biliyor. Russ bu arada Deri'yi yakalamış Heaven tarafında.
Son otuz saniye.
Lurklerken Aslan'dan da ikinci entry geldi ve A-site artık bomboş. Şimdi Siyan çok yakın ama Aslan kaçırmıyor vuruşlarını.
Bir düşman kaldı.
bu arada Wallbang'den iki oyuncu kayda değer hasar verdiler birbirlerine. Hı hı.
Aslan bekliyor o yüzden çıkışını. Şimdi smoke geldi ama.
Ya B B L ona haritayı iyice daraltmak isteyecektir.
Biraz ses de yaptı bu arada ama Kuzur aim fight'ları kaçırmıyor.
Oo.
ikiyi buldu. Yani Kero zorlamayacak. Hemen geri kaçtı Heaven tarafından. üç tane silah kaçıracaklar. Aynı zamanda Kuzur'u yakalamak isteyebilirler. Yakalanacak gibi spawn'dan kaçmak yerine ortaya kaçtı.
Çok oyalandı. Çok.
Yani Legoo Avuzun tarafına çok yakın. Short'tan açılan Zodiac'a güzel bir hasar geldi ve headshot'la beraber entry bulan Aslan Maşadovoğlu yeri belli ama A'yı hızlandıracaklar. aimdll'den güzel bir headshot daha geliyor. Şimdi Şaraphane tarafına bir bombot gönderildi.
Oy.
Maikos Kuzur da bu arada E S atmış.
Oo.
Maikos ikiyi buldu.
Bir düşman kaldı.
Siyan.
Siyan da bir kill çıkartınca bu eko noktasında çok büyük bir avantaja <laughs> sahip artık. Cyber Skull. Oraya doğru Rus gelecek. Rus'tan düzeltiyorum. Rus'tan bir entry var.
O ultisini alacak bu arada küreyle birlikte. Kero'yu mu? Evet, Kero'yu kaldırmayı tercih etti.
E, Vandallı oyuncuydu. Yanlış görmediysem ve iki tane silahlı oyuncuyu çevirecekler. O kadar hızlı beklemeyeceklerdir.
Şu an dediğin gibi hemen bir kill çıktı. Çok geç anladı ama bir ve bire getirdi oyunu.
Russ
Heaven tarafına doğru bakmıyor şimdilik.
Siyan da bir rotasyon attı.
Siyan iyi oynadı. Çok iyi oynadı Siyan.
İkisi de birbirini bekleyecekler. İnanılmaz timing oldu. yirmi saniye. Russ da şu an tabii oradan A'ya koşmak zorunda kalabilir.
Arkasına bakmayacak. Arkasına bakmayacak hiçbir şekilde ama eline bıçağı aldı, Russ görüyor ve headshot'ı bırakıyor.
<laughs>
Çok şanssızlık Siyan için ama Russ şöyle bir bakınca muhtemelen ne oluyor burada, ne yapıyor bu adam demiştir.
Yani aynı şekilde
Çok ciddi şansı vardı aslında. Paranoya bu arada çok erken hemen dash'ini kullanıyor ve ulti gelecek.
o kaçın Legoo geliyor.
Ulti kombinasyonları Kuzur kaçamadı.
Kaçın Legoo geliyor. Side'dan ama Russ'tan bu arada kill gelmiş. Aslan Zodiac tarafından takaslanıyor. Spawn tarafında bir ulti atmıştı. Yalnız Siyan Kuzur savunması çok etkili burada.
Oy!
Kuzur'dan tertemiz savunma geldi. Kero kaç vurabilecek? iki vurdu. beş canı var sadece. Yalnız bire iki oradan çıkarsa işler değişebilir. Çıktı oradan.
Çıktı, çıktı. Ve sanırım kayıkhane tarafında bekliyor olabilirler online'da.
Ama yok, sanırım döndüğünü düşünüyorlar ama tabii şu an Spike'ı görüyorlar mı?
Hı hı, biliyorlar artık.
Çok emin değilim. Sanırım görüyorlar Spike'ın yerde olduğunu hala.
Bu arada keşif oku var, baykuş drone'u var, wallbang'ler gelebilir.
Ultisi var.
Burayı kontak oynamak istiyor, soluna bakacaktır ama çok ciddi şansı yok.
Yok, çok zor. Çok zor. Yine orta boş. Yine herhangi bir alarm bot bile yok. Herhangi bir tehdit yok. Rahatlıkla girdiler duvarla beraber. Aim D L L Kuzur'a atmış.
Oo, gelmiş.
O tek gelmiş.
Gelmiş.
O tek gelince şimdi round açılabilir. Siyan yardıma geldi ama başlangıç bölgesi arkasında Maikoz bu arada Legoo uçarak girdi site'a kadar. Şimdi Spike'ı kuracak. Derek spawn içerisinde yakalanabilirdi. Bu arada ulti geliyor.
Oo.
Ulti ile beraber bir tek gelecek mi? Bir tane tek geldi.
İşaretlendi.
Kaçmaya çalışıyor oradan. Kaçamadı aimdll. Ama hala site'da oyuncular var.
Açık oynatmak isteyecek. Bir ulti daha geldi şimdi Siyan. Kill'i o çıkarttı belki ama devam edecek oradaki oyun. Markete doğru gidiyor. Sanırım teklendiler. Lego'dan çok kritik bir kill. Ve şimdi iki ve ikide Derek Zodiac ikilisi birlikte oynamak, entry almak zorunda.
Kero'nun açısı çok iyi. Bir tane attı. Lego'nun yardımı var. Renkli bombasını bıraktı.
Oo!
Gelişe de gönderdi headshot'ı. Boğasını da yolladı. Dur. Tarete bakacak. Kero bu arada Maikos'u düşürmüş. Mid'den yine agresif oyun var. Killer her yerden geliyor. B B L'den son kalan isim Zodiac olacak. Onu da A'da görmüşlerdi zaten. Zodiac short'tan pikleyebilir. Onu bekleyen Russ var ve kaçırmadı. altı bir. <laughs> Yaylım ateşi vardı orada. Pazar tarafına doğru. Herhangi bir sürpriz çıkması değil.
Orada A'ya girmiş.
Legoo bu arada girdi ve rakibinde yerini biliyor. Oraya doğru prefire çıkacaktır ve Legoo entry alınca A site artık daha rahat bir hale geldi diyelim. Takım arkadaşı bekliyor.
Güzel nade. Çok iyi nade.
Burada çok güzel bir renkli bomba geldi. Oradan kaçabilecek mi? Ne kadar kaçabilecek? Legoo bu arada smoke'lardan yakalamış. Ciddi bir hasar yok ama zaman kazandırdı bu.
Evet, Heaven tarafında hala iki tane oyuncunun olduğu belli. Zodiac taglenmedi yalnız. Oku da kıramadı derken Lego'yu yakalamış. Biraz daha fazlasına ilerlemiş Legoo ve tecrit var. Tecrit kullanılacak.
Vazgeçecek mi diye baktım.
Evet, evet.
Kalan son oyun.
Vazgeçmeli, vazgeçmeli.
Vazgeçecek. Evet, yani zor bir retake olacaktı ve Russ Maikos'u takaslıyor yine. yedi bir oldu. B B L çok rahat oynuyor. Çok hazır bekleyen bir B B L takımı var. B arkasında yalnız Legoo Maikos'u da bulmuş şimdi A tarafında. Oyunu A'ya hızlandırabilirler. Kısada hala bir Zodiac var ama uçarak giren bir Legoo. Fakat Aslan'ın yardımı ve A site artık bomboş.
Koruyucu melek.
Senin de söylediğin gibi. Şimdi kısaya doğru Aslan biraz pozisyon dışı kalmıştı ama sonra iyi toparladı.
Bir düşman kaldı.
Derek'ten bir kill var.
İkili olarak ilerleyecekler. Bu arada Derek. Line-up olabilir. İki oyuncunun ortasına giden bir mermi.
Yalnız Şerif çok enteresan silah ya. Yani orada ikisini birden tek atabilirdi.
Hı hı. Açıldı bu arada ve Aslan kısaya doğru bir tane.
Biraz kısa oynasın diye yapılan hareketlerdi bunlar aslında.
Hı hı. Paranoya biraz erken kullanıldı ve aynı zamanda savunmada aktif bir iki oyuncu var.
Geliyor.
Derek her an bir kill çıkartabilir. Burada ne zaman oynamak isteyecekler? Yakında Derek varlığının farkında B B L ve oradan çıkmak zorunda, yalnız çıkamayabilir.
Oo. Ulti geldi site'a. Site'a ulti geldi bu arada aynı zamanda. Hemen site içerisinde yerleşti Aslan da kendi ultisiyle beraber ve retake'e bırakmış durumda.
Oh. Yakalandı, sonra yakalanmadı.
Yakalandı yakalanmadı gibi oldu. <laughs> Havada yakalandı, indiğinde sıfır sıfır ya.
sıfır sıfır. iki sıfır.
sıfır sıfır diyorum.
İki tane sıfır.
Bu arada Aslan'dan Deri'ye güzel bir headshot var.
Oo.
Kısada hala iki oyuncu, iki tane de Heaven retake başlayacak ama Cyber Skull çok geride kaldı zaten. Ve Aslan Kuzur'un takası olsa da orada, orada hala bekleyen bir Russ. Yakın mesafeden kolay bir trade aldı Legoo. Aynı zamanda darlamaya devam ediyor
Bir düşman.
Oo.
Heaven'ı. İki tane daha headshot. Ultisinin üzerinde gidip yaklaşmıştı pozisyona ve dokuz bir oldu. B B L şu an gerçekten çok rahat oynamaya devam ediyor ve biraz zor olabilir. Bu arada Derek'ten wallbang denemeleri var. Kuzur oraya doğru baktı ama aimdll o kadar hazır ki. Yine skor aldı ama bu kez unuttular. Spike var. Spike'ı da almaları gerekecek tekrar geri dönüp. O kadar odaklandılar ki skorlara. Kero bu arada güzel bir wallbang. Karışık bir headshot daha.
on iki can.
on iki can.
Wallbang'le birlikte dediğin gibi.
Oraya doğru bir keşif oku geldi. Bu arada Maikos Taret tarafından da göründü ve
Bir düşman kaldı.
Siyan.
Siyan'dan tekrar bir wallbang geliyor.
Taretimiz gitti.
Maikos'u gördü. Maikos'dan güzel bir headshot.
Oo.
Bu Eko'dan istediği gibi ayrılan taraf Cyber Skull oluyor.
Botu geri çekiyorum.
Evet, A tarafına şimdi ağırlıklı gelecek bir B B L hücum var. Bu kez biraz daha net bir taktik yapacaklar.
Sarmal bomba yol.
Dağılmayacaklar. Split yapmadan site'e girmeye çalışacaklar gibi görünüyor. Site'e girebilen rahatlıkla bir takım vardı.
Alarmata bakar mısın? Legoo muhtemelen bunun burada ne işi var diyordu.
Evet, bu arada Maikos'dan güzel bir headshot geldi. Şimdi bir ulti desteği de gelecek gibi orada. Siyan denemelerinden ne çıkarabilir? Bir şey çıkaramadı ama ya post plant'te çok iyi oynaması lazım şu an Cyber
Hı hı.
Spike kuruldu.
Skull takımının.
Yani ultiler var.
Evet, Keriman'da da var bu arada aynı zamanda.
Bu evet, avcının hiddeti bence çok iyi kullanılamadı. Onu söyleyebiliriz. Aynı zamanda renk tesirli bomba kullanılabilir her an. Legoo elinden çıkarmak için zaman kollamaya devam ediyor Maikos. Yerine oturdu, tecriti kullanacaktır.
Atılan slow bu arada iyi gelmedi.
İyi gelmedi ama Lego'nun pozisyonu bozdu orada. <laughs> Legoo yavaş atmak zorunda kalacak. Bu arada evet, teçhizatı kırmak için ulti kullanılıyor Kero'dan. Lego'dan side'dan iki tane kill geldi. Kuzur'un takası var.
Oo.
Şimdi ikiye bir pozisyon. ikiye ikiye gelmiş durumda. aimdll'den iki tane daha skor geliyor. Kuzur. Tek kalan isim bir fake attı ama aimdll onları duyuyor zaten ayakları ve aimdll'den üç kill'lik bir bire üç geldi ve B B L'de böyle de round kazanıldı.
Bu açı güzel değilmiş abi.
<laughs> Biraz yak-, biraz yakın olabilir mi kamera?
Bu açı güzel değilmiş.
Evet, biraz daha iyi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ya balık göz gibi oldu çünkü biraz daha. <laughs> Şimdi A'ya döndürüyor sanki oyunu. Yalnız B tarafında Maykos yakalayabilir de aimdll son anda fark etmiş olabilir. Bir iki mermi denedi, sonuç yok. Derek bakalım ulti küresini de alacak mı oradan bir yandan?
Oo.
Ve San gelecekler. Russ ilk kill aldı, ikinci kill'e. Siyan'ı beklemedi. Oradan bir kill çıkar mı diye bakıyorum. Aslan zorlayacak ama. Oo, çok güzel altından bıraktı oku.
Oo! Kapının altından.
Çok çok ince. Maykos'dan da bir headshot geliyor. Keriman ve Legoo iki isim. Kuzur infoyu aldı. Yakın mesafe.
Ya o infoyu kill vererek de alabilirdi bu arada ve Kero.
Evet.
Biraz wallbang hasarı yiyor. Lego'nun hala B tarafında olduğunu biliyorlar bu arada.
Legoo hala uğraştı Maykos. Onu bırakmadı.
Çok iyi oyaladı. Çok.
Siyan'ın da üçüncü kill'i geldi. Çok dengeli bir hücum geldi bu kez Cyber Skull'dan.
Biraz daha mid'de de varız baskısını kullanmaya çalışacaklar.
Of.
Güzel bir ghost headshot.
Muazzam. Yan yola Kuzur headshot'ları göndermeye devam ediyor.
Oo.
Genç oyuncudan. Yani çok iyi bir maç var. Kaybetseler dahi bu seri gerçekten mükemmel bir oyun. Mükemmel bir performans. Ondan. Şimdi yanına gelecek Aslan'ın. aimdll üstüne çekmeye çalışabilir ama çok ses yaptı aimdll bu arada. Oraya doğru Maykos geldi ve o Aslan.
Hatta Legoo biraz daha öne çıkıyor. Risk aldı.
Evet, bombotu da var, onu kullanacaktır. Ulti küresinin altına doğru ama bir tık failledi bombot.
Hop.
Yine de gidecektir diye tahmin ediyorum ama vurdu zaten. Maykos bu arada, Maykos'un yeri de belli oldu ve Legoo cebe yerleşti. Tabii elde Phantom var. Bu büyük bir avantaj. Bu arada bir hücum tecriti geldi. Bakalım koşacaklar mı? Legoo çıkmak istemeyecek oradan ama çıkmak zorunda kalabilir.
Nano sürü. Nano sürü.
Bir tane kill aldı.
<laughs>
iki saniye var. Legoo arkadaşının gözünün önünde adeta <laughs> can do can dostu Keriman'a doğru koşarken <laughs> hafif bir bayılma sonucu onu uğurlamış olduk.
Aa. <laughs> Tutunamadı.
Şimdi taktiği A'ya çevirdi.
Ya on saniye.
Cyber Skull ve Kuzur arkaladı kısadan. Rust'tan bir toparlama var ama yani Smoke'tan çıkar mı diye baktım. Büyük risk ama çıkan Zodiac oldu ve bir avantaj.
Silahı. Wow.
üç versus iki durum şu an. B B L yine.
Şimdi Aslan bu arada aşağı atlayacak. Yeri belli. Underhaven'da bir oyuncuyu biliyor. Wallbang'te diğer oyuncunun da farkında Siyan. Burada diğer oyuncuyu da vurmak zorunda. Oyun bir ve iki. Siyan burayı kazanabilir mi?
Oo, Slow da geldi.
Yavaşlatıldı. Dediğin gibi iyi pozisyon alamayacak belki ama double peek geldi. Harika oynadılar burayı. İki oyuncu.
Çok güzel.
Keriman ve Rus.
aimdll şaraphaneye yerleştiler. aimdll'in yeri belli oldu. O kaçmaya çalışabilir ama Slow geldi. Sıkışmış durumda kalabilir. Taretini bıraktı. Ve Derek o kill aldı ama vurulan aslan olunca aimdll'in de orada olduğunu biliyorlar. aimdll'in işi çok zor. Oraya bir tane çok oku geldi. Bence iyi can. Şu an orada kalma durumuna göre.
Ras geliyor bu arada.
Dediğin gibi rast gelecek mi?
Yani hala baskı gösteremediler. Bence iki oyuncu yürüyerek hani bir engelle birlikte burayı oynamalılardı. Russ işleri değiştirmeye geldi.
Oo! Oo!
Bir anda bütün denge değişiyor. iki kill Russ, bir kill aimdll ve Russ geliyor, Aslan'ı kaldırıyor.
Aslan. Muazzam iş.
Bakmayabilir.
Bakmayacak sanırım. Ama bu arada Legoo kesin bakacak. <laughs> Legoo uçarak geldi ama Aslan baktı. Headshot'ı gönderdi. Takım arkadaşının orada olduğunu tahmin ediyorlar ve Zodiac'ta trade deniyor Legoo tarafından. on iki dört. B tarafına hızlı bir hücum görebiliriz. Cyber Skull'dan Legoo. Renkli bombasını kullandı. Üzerine pushlayacak. Yakalayabilir mi Legoo? Spray'inden güzel bir kill çıkardı.
Oo.
Hemen can desteği de geliyor Russ'tan. Ve Russ oraya kendini de iyi boostladı. Geçen burada birinin kafası çarpmıştı hatırlıyorsan Brave'in.
Brave, Brave. Sanırım.
Cep oradaki e, çıkıntıdan, kirişten. Orada enteresan bir duvar oldu. Duvarın yarısı da yok şu an.
Yavaş ulti küresi almaya doğru ilerliyor. Normal şartlarda B'deki küreyi alıp oyun kuracaklardı ama şimdi o arkasında en az bir oyuncu olduğunun farkındalar. beşe üçe geldi oyun. elli beş saniye. Side'ı belki rakiplerine teslim edecekler ama çok ciddi avantajları var. Lego'nun bir kile ultisi geliyor. Çok ihtiyacı olmayacak ve üç kill eş zamanlı on üç dört B B L galibiyetle başladı.
Ohoho! Tertemiz. Tertemiz. Yani ekranda kocaman yazdığı gibi. Tertemiz. B B L'den mükemmel bir performans.
Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz biz. Yol uzun.
Foto screen.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz.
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 Bye bye chat.
Al onu.
Zıbap övüş. Zıbap.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Gene gelin. Tamam.